Arkadaşlar, Sampit, Kalimantan, Endonezya burası arkadaşlar. Ee, Sampit'in karşı bölgesi arkadaşlar. Merkez Sampit değil burası. Ortadan bir e, Sampit'i iki, ikiye bölen bir büyük bir kanal var arkadaşlar.
Jual berapa lagu sama ceweknya ada sawer.
Ee, bu kanalın karşısındayız biz şu anda.
Astagfirullahaladzim, besok nyawernya berarti pian bisi utang lah.
Ve burada bir eğlence var arkadaşlar.
Oh, berarti disuruhnya tuan rumah yang menyawer nih. Oh, silahkan. Ayo Mbak, silahkan ikan dalam kolamnya, silahkan. Ini atas permintaan Abang Salim. Iya. Kalau Mbak Anda kasih Bang Salim itu menyawernya seratus ribu.
Evet arkadaşlar, buralar e, Sampit'in e,
Aku minta saweran dari Mbak nih ya.
kazıklar üstü, üzerinde kurulmuş evleri arkadaşlar. Efendim. Okey.
Bila ingin melihat ikan
Şey, bu taraftan bu taraftan gideceğiz değil mi? Ee, tekrar gemiyle geri döneceğiz.
Evet, burada.
Kanalın karşı kıyına, kıyısına geçeceğiz. Tamam.
Sebening kaca.
Ee, o zaman e, gidelim.